Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf Türkçe dersi kısaltmaların yazılışı konu anlatımını yapacağız. Sevgili arkadaşlar, öncelikle kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Haydi hazırsanız dersimize başlayalım. Kısaltmaların yazılışı. Bir kelimenin veya özel ismin, kelime veya özel ismin içerdiği harflerden biri veya birkaçı ile daha kısa olarak ifade edilmesine kısaltma denir. Bakalım arkadaşlar, büyük harfler ile yapılan kısaltmalar. Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. Arkadaşlar şöyle tekrar edelim. Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarını biz kısaltma yaparken ilk harfini büyük olarak yazıyoruz. Örneklere baktığımızda TBMM kısaltması Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk harfi T'yi aldık. Büyüğün ilk harfi B'yi aldık. Milletin ilk harfi M'yi aldık. Meclisin ilk harfi M'yi aldık ve büyük olarak yazdık. TDK Türk Dil Kurumu. Türk ilk harfi T'yi aldık. Dil Kurumu Dil D K T D K Türk Dil Kurumu. T C D D neyin kısaltmasıymış bakalım. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları. Bakın işaretlediğim harfleri, ilk harfleri alıyoruz ve büyük olarak yazıyoruz. Ne demiştik? Ülke isimleri A, B, D. Amerika Birleşik Devletleri. Kelimelerin ilk harflerini aldık ve kısaltmayı oluşturduk. Güney Batı'nın G harfi ve Batı'nın B harfini aldık ve büyük olarak yazdık. Güney Batı G, B şeklinde yazdık. Bazen kelimelerin özellikle son kelimenin birkaç harfinin kısaltmaya alındığı görülür. Bazen de aradaki kelimelerden hiç harf alınmaz. Bu tür kısaltmalarda amaç kısaltmanın akılda kalabilmesi için yeni kelime türetmektir. Bakın, yeni kelime türetmek amacı ile bazen son kelimenin birkaç harfi veya aradaki kelimelerden hiç harf alınmadan kısaltma oluşturulur. Baktığımızda BOTAŞ, Neyin kısaltması? Boru Hatları ile Petrol Taşıma Anonim Şirketi. Peki kısaltma nasıl yapılmış bakalım. Borunun bo ilk hecesi alınmış. Bo. Evet, ne alınmış? Son 3 kelimenin ilk harfi alınmış. T, A, Ş. Ne olmuş? BOTAŞ. Aradaki hatlar ile petrol kelimelerinden ne yapılmamış? Harf alınmamış. Bu şekilde yeni bir kelime türetilmiş. BOTAŞ diye yeni bir kelime türemiş. TÖMER, Türkçe Öğretim Merkezi. Peki burada kısaltma nasıl yapılmış? Türkçenin T'si alınmış, öğretimin Ö'sü almış, T, merkezin mer ilk hecesi alınmış ve yeni bir kelime oluşturulmuş. Türkçe Öğretim Merkezi TÖMER. Gelenekleşmiş olan TC neyin kısaltması? Türkiye Cumhuriyeti ve T Türkçenin kısaltmalarının dışında büyük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmaz. Sadece Türkiye Cumhuriyeti kısaltmasında ve Türkçe kısaltmalarında nokta kullanılıyor. Diğerlerinde nokta kullanılmıyor. Örneklere bakalım. THY Türk Hava Yolları doğru yazılmış. Bu şekilde aralara nokta konulursa yanlış diyoruz. TDK doğru yazılmış. T nokta D nokta K şeklinde yazdığımızda kısaltmayı yanlış oluyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kısaltması MEB, aralarında nokta yok. Doğru yazılmış. M nokta E nokta B nokta. Bu yanlış bir yazımdır. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. Baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı'nın kısaltması MEB. Biz burada son harfin, bakın son harfin okunuşu üzerinden kısaltmayı getiriyoruz. MEB'in diyoruz. Burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın şeklinde bir kısaltma eki getirdiğimizde yanlış olur. TRT'den buradaki getirilen ek son harfin okunuşuna göre gelmiştir ve kısaltmadan sonra gelen ek doğrudur. TRT'dan bu yanlıştır. Yani Türkiye Radyo Televizyonu'ndan bu şekilde getirilen ek yanlış oluyor. Kısaltması büyük harflerle yapıldığı halde bir sözcük gibi okunan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın okunuşu esas alınır. Az önce bahsetmiştik. Yeni bir kelime türetiyoruz demiştik. Mesela burada ne diyoruz? BOTAŞ'ın diyoruz. Aselsan'da diyoruz. Kısaltmamızda getirilen ekler aynen bir sözcükmüş gibi işlemi yapıyoruz.
Kısaltılan sözcük özel isim, ünvan veya rütbe adı ise ilk harf büyük olur. Bakın tüm harfler değil, sadece ilk harfi büyük olur. Profesörün kısaltması prof, ilk harfi büyük, diğer harfler küçük. Doktor ünvandır. Evet, ilk harfi büyük, diğer harf küçüktür. Germiyan Sokağı. Bakın buradaki yine bir özel isim var. Germiyan Sokağı özel isimdir. Buradaki ilk harfini büyük yazıyoruz. İngilizce evet bir özel isimdir. İlk harfini büyük, diğer harflerini küçük yazıyoruz. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara bakalım şimdi. Ölçü birimlerinin uluslararası kısaltmaları kullanılır. Bakın ne demiştik? Ölçü birimleri vardı. Metre, milimetre, santimetre, kilogram, gram, litre gibi. Bunların uluslararası kısaltması neyse onu kullanıyoruz. Metre, M harfini kullanıyoruz. Milimetre, M, M. Santimetre, C, M. Kilometre, K, M. Küçük harfle yapıyoruz. Bakın kısaltma küçük harfle yapılıyor. Kilogram, evet, miligram, M, G, litre, L harfi ile gösteriliyor. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Yani kısaltmanın son harfine göre bir okuma yapmıyoruz. Kelimeyi okuyup ekimizi ona göre getiriyoruz. Bakalım santimetreyi milimetreden kuruşun şeklinde bakın kelimenin okunuşuna göre ekimizi getiriyoruz. Sonunda nokta bulunan kısaltmalarla üst işareti kısaltmalara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bakın sonunda nokta bulunan az önce yapmıştık değil mi? İngilizce noktayı koymuştuk. Ek aldığı zaman kesme işareti kullanmıyoruz. Bu şekilde kesme işareti kullandığımızda yanlış bir kullanım yapmış oluruz. Profesörden, evet burada yine kesme işareti koyduğumuzda yanlış oluyor. Niçin kesme işareti koymuyoruz? Çünkü kısaltmadan sonra ne var? Nokta var. Evet, bir etkinliğimiz var. Etkinliğimizi birlikte yapalım. Aşağıdaki cümlelerde kısaltmaların doğru yazıldığı cümlelerde doğru, yanlış yazıldığı cümlelerde yanlış bölümünü işaretleyelim. TBMM'nin açılış törenini izlemek için Ankara'ya gideceğiz. Bakalım kısaltmamız TBMM. Burada yanlış bir yazım yapılmıştır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltması kelimelerin ilk harflerinin büyük yazılması gerekiyor. Burada sadece bir tane harf büyük yazılmış. Büyük Millet Meclisi'nin ilk harfleri küçük yazıldığı için burada kısaltma yanlış yazılmıştır. Marketten 3 kilogram pirinç aldım. Evet, ölçü birimleri kilogram küçük harflerde yazılıyordu. Burada doğru yazılmış. Doktor Ertuğrul ameliyata girdi. Bakın yine burada ne var? Bir ünvan var. Ünvanın ilk harfi büyük, diğer harf küçük ve yanında nokta oluyordu. İlk harfi büyük, diğer harf küçük olmuş. Evet, buradaki yazım da kısaltma da doğrudur. Evet, buradaki kısaltmaya bakalım son cümledeki. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapacağı sınava kaydını yaptırdın mı? Ne demiştik arkadaşlar? Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda son harfin okunuşuna göre ek getiriyorduk. Burada MEB'in olması gerekirken bütün harflerin okunuşuna göre ek getirilmiş. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın şeklinde yapmamız doğru değil. Nasıl olması gerekiyor? MEB'in olması gerekiyor. Buradaki kısaltma yanlış ek getirilmiş. Örnek sorularımız var. Soruları cevaplayalım ve dersimizi tamamlayalım. Aşağıdaki kısaltmalardan hangisi yanlış yapılmıştır? Bakalım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kısaltması büyük harflerle yapılmış, doğrudur. Türkiye Cumhuriyeti kalıplaşmıştır. Ne demiştik? Türkiye Cumhuriyeti'nde T'den sonra ve C'den sonra nokta konur demiştik. Doğru bir kısaltma yapılmış. Evet, doktor, ünvan, ünvanlarda ilk harf büyük, diğer harfler küçük oluyordu. Evet, burada da bir doğru kısaltma yapılmış. Türkiye Büyük Millet Meclisi, evet, bütün kelimelerin ilk harfi büyük olarak yazılacaktı. Yazılmış ancak sadece kalıplaşmış olarak TC'de harfler arasına nokta koyuyorduk. Burada Türkiye Büyük Millet Meclisi bütün harflerin arasına nokta konulmuş. Nokta konulmaması gerekiyor. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Yanlış bir kısaltma yapılmıştır. Diğer soruya bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde kısaltmalara getirilen ekin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. TV'da kardeşimin en sevdiği çizgi film oynuyor. Peynir, süt ve benzerini her gün düzenli olarak tüketmeliyiz. MEB'in yaptığı son açıklamayı duydun mu? Temmuz ayında KKTC'ye gideceğiz. Evet arkadaşlar, burada baktığımızda TV'de olması gerekiyor. Ama burada nasıl yapılmış? Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda son harfe göre ek getirilmesi gerekiyordu. TV'de olması gerekirken televizyonda şeklinde kelimenin okunuşuna göre ek getirildiği için A seçeneğinde yanlışlık yapılmıştır. Doğru cevabımız A seçeneği olacak.
Evet sevgili arkadaşlar, dersimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Yeni videolardan haberinizin olması için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Yeni bir ders videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.